İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetimi on bir Aralık Pazartesi günü Karadeniz Ereğli'de ziyaretlerde bulundu. Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Kıran, Meclis Başkanı Başaran Bayrak, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Adnan Naiboğlu, Yönetim Kurulu üyeleri Taylan Kalkavan, Burak Akartaş, İsmail Görgün, Ahmet Can Bozkurt'un katıldığı ziyaretlere Karadeniz Ereğli Şube Yönetim Kurulu Başkanı Oğuz Ünlüer ve Şube Meclis Başkanı Kamil Usta Mehmetoğlu eşlik etti. Heyet ilk olarak Karadeniz Ereğli'de yaşanan şiddetli fırtınada karaya oturarak iki parçaya bölünen Kamerun bayraklı kuru yük gemisinin enkaz alanında incelemelerde bulundu. Ardından Karadeniz Ereğli Bölge ve Garnizon Komutanı Tuğamiral Niyazi Uğur ve Karadeniz Ereğli Liman Başkanı Bülent Eyüpoğlu ziyaret edildi. Liman Başkanlığı'nda on dokuz Kasım'da bölgedeki olumsuz hava ve deniz koşulları nedeniyle batan Türk bayraklı kuru yük gemisini kurtarma çalışmaları ile ilgili bilgi alındı. Karadeniz Ereğli Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Arslan Keleş'i de ziyaret eden Tamer Kıran ve beraberindekiler son olarak Karadeniz Ereğli Şubesi'nde üyelerle bir araya geldi.